Ve bu barış kime kaybettirecek sorusunu zaman zaman Batı'da, Türkiye'nin batısında yapmış olduğumuz çalışmalarda duyuyoruz. Ben söyleyeyim, barışın kimseye kaybettirdiği görülmemiştir. Barışla herkes kazanacak. Hepimiz kazanacağız ve hepimizin birlikte bu barış mücadelesini yürütmemiz, birlikte yapmamız gerekiyor. Ve bununla birlikte yani şu anda en önemli sorun geleceksizlik. Mesela gençlerin bu dönem en çok hareketli olduğu dönemlerden bir tanesi. Gençler şöyle diyor: kaybedeceğimiz bir şey yok ama geleceğimizi kazanmak zorundayız diyor. Barış aynı zamanda hepimizin geleceğini garanti altına almak ve kazanmak anlamına geliyor. Ve şu an toplum olarak aynı noktadayız. Kaybedecek zamanımız yok. Barış için kaybedilecek tek bir zamanımız olmadığı gibi bunun için çalışmak için de az zamanımız var. Çünkü enfekteye açık, provokasyona açık, darbe dinamiklerinin devreye girebileceği bir zaman diliminden söz ediyoruz. Ve güvensizlik duygusuna dair de bu parlamentodaki herkese ve bizlere de hepimize de büyük görevler düşüyor. Ve annelerin sadece bir kesim anneleri değil, ayrımsız bütün anneler ve kadınlar adına şunu söylemek istiyorum ki bizler artık evlatlarımızı yitirmek istemiyoruz. Hiçbir anne evladını gömmek istemiyor ve bunun için ne gerekiyorsa kadınlar barış mücadelesinde en önde saf tutmaya devam ediyor.